Tam da penaltı sırasında internetimiz kesildi. Ya bildiğin cam çerçeve kırdık yani evde.
Sıkıntılar oldu evde.
Tam yani gol esnasında hani öyle olur ve birisi bilerek elektriği kapatır veya bir internet kesilir ya. Zaten o esnada biz çok sinirlenmiştik. Hatta arkadaşım masayı falan kırmıştı yani.
Tam eşya fırlatmalık oldu.
Evet evet.
Hani rank yükseliyordum. Bir anda internet...
Rankın ne bu arada?
<laughs> Diamond.
ShiftDelete.Net olarak bugün sokağın nabzını tutuyoruz. Peki niçin? Hepimiz evimizde internet kullanıyoruz ve internetle alakalı bazı sorunlar yaşayabiliyoruz. Bir internet sağlayıcısından hizmet aldığımız zaman en çok istediğimiz hizmet internetin stabil olması ve yüksek hız oranı. Bugün sokağa çıktık ve insanlara kendi evindeki internetlerinde yaşadıkları sorunları soracağız. Bakalım insanların interneti hangi önemli durumlarda kesilmiş ve nasıl yarı yolda kalmışlar. Dilerseniz videomuza geçelim. Evinde internet kullanıyor musun?
Evet.
Peki en kritik kesildiği an nedir internetin? Onu anlatır mısın?
Bir ara evde Valorant oynuyordum işte, klasik. Hani rank yükseliyordum. Bir anda internet...
Rankın ne bu arada?
<laughs> Diamond. Diamond iki. Şu an Diamond ikiyim galiba, aynen.
Nasıl oldu olay?
Ya hiçbir fikrim yok. Ne olduğunu anlamadım. Zaten F P S drop giriyordu bir ufak. Sonra birden internet kesildi işte. Kaldım ortada dımdızlak bir yaklaşık on beş yirmi dakika boyunca o şekilde kaldım. Sonra düzelttim. Devam ettim. Öyle oldu yani.
Unutamadığım evet bir an olmuştu. Derbi maçımı izliyordum laptop üzerinden. Tam da penaltı sırasında internetimiz kesildi. Ya bildiğin cam çerçeve kırdık yani evde.
Sıkıntılar oldu evde.
Ya çok e, kötü bir durum oldu ya. İnternet hiç olmasaydı bu kadar koymazdı. Ama tam o anda internetin gitmesi çok kötü oldu. Neden gittiğini de anlamadık. Yani faturasını her şeyini ödüyoruz düzenli bir şekilde. Talihsiz bir durum olmuştu, evet yaşandı.
Bir keresinde Galatasaray Beşiktaş maçını izliyordum. İşte o esnada kesinti oldu ve çok ani bir şekilde şaşırmıştık yani o esnada. Daha sonrasında tekrar bağlanmaya çalıştık fakat bağlanamamıştık. Yani çok önemli bir maçtı o zaman.
Atak mı oluyordu peki tam orada mı?
Evet evet evet. Tam yani gol esnasında hani öyle olur ve birisi bilerek elektriği kapatır veya bir internet kesilir ya. Zaten o esnada biz çok sinirlenmiştik. Hatta arkadaşım masayı falan kırmıştı yani. O Evet evet bayağı kötü bir an olmuştu.
Tam eşya fırlatmalık olay.
Ee, yani öyle internet konusunda uydudan sıkıntı yaşadığımız için mecburen internetten izlemek zorunda kalmıştık.
Ama internetten de yar olmadı gibi.
Yani internet evet bir sıkıntı yaşamıştık o zaman, öyle diyebilirim yani.
Valorant oynarken bir ve üç clutch'ta kaldığımda ve rank maçımda internet kesildi ve internet geri geldiğinde on dört on üçtü. Geldiğimde de kaybetmiştik ve ben de rank düşmüştüm, çok kötü.
Hangi ranktan düştün?
Ben Silver'dım, e, Gold'a çıkacaktım ama ondan sonra Silver ikiye kadar attı.
Şu an rankın ne peki?
Şu an uzun süredir e, ara verdiğim için Demir üç ama Bronz bire çok az kaldı.
Bilgisayar oyunu oynarken kesildiği olmuştu. Önemli bir andı benim için. Derecesizdi ama ace atacaktım, yani bela atacaktım. O anda iki ve bir kalmıştım. Değişik bir durumda. Hem heyecanlanmıştım ama sonradan işte pingim bine falan çıktı. Değişik bir şey oldu. Orada Hemen gelmedi maalesef.
Hemen geldi mi internet? Valorant'ta main karakterin ne?
Omen.
Omen, o güzel, Smoker oynuyorsun.
Evet.
Evet, insanlara yaşadığı problemleri, sıkıntıları sorduk. Şimdi sıra geldi bana. Peki benim yaşadığım en önemli internetimin kesildiği an neydi? Bundan yaklaşık sekiz dokuz ay önce arkadaşımda kalıyordum ve ertesi gün saat dokuzda iş görüşmem vardı. İnternette herhangi bir problem yoktu. İnternet bağlantısı sorunsuzdu ama ertesi sabah uyandığımda bir anda internetin kesildiğini gördüm. Bir de şöyle bir durum var. Sabah dokuzda iş görüşmem var. Hatta ShiftDelete.Net'le İş görüşmem var. Bu görüşmeye online olarak katılmam lazım. Hemen düşünmeye başladım işte hani kütüphaneye gitsem mi ama kütüphanede konuşamam. Kafeye gitsem nasıl olur diye düşünüyordum. Hızlı bir şekilde motosikletle çıktım. İnternetin olduğu bir yer arıyorum. Burada şimdi internet kafeye de gidemem. Bir yandan konuşacağım için. Bir tane pastane bulmuştum. Hiç unutmuyorum. Hatta o pastaneye de rica ettim. Dedim ben böyle bir iş görüşmesine gireceğim ve en azından birkaç müşteri buraya yakın bir yere oturmasa çok kısa bir süreliğine diye bana da anlayış göstermişlerdi. Ben de internetin azizliğine uğruyordum az da hızlı bir şekilde çözebilmiş oldum. Stabil internet ve hızlı internet kavramlarını bir araya getirdiğimiz zaman benim aklıma uzun süredir kullandığım bir marka geliyor. Tabii ki TurkNet arkadaşlar. Ne kadar uzun süredir kullandığıma şu an mesela siz de ekranda görüyorsunuz. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi tarihinde kimlik fotokopimi ve sözleşmemi yollamışım. Yani ben TurkNet'i kullanalı dört seneyi geçmiş arkadaşlar. Bu yüzden size uzun süredir TurkNet kullanan birisi olarak TurkNet'in hızlı ve stabil internet konusunda nasıl bir yol izlediğini anlatmak istiyorum. Evde kullanılan internetin öneminden bahsetmiştik. Ben de kullandığım süre boyunca tabii ki de bazı kesintiler yaşadım ama benim için şöyle bir farkı oldu. İnternet kesintisi yaşamadan önce TürkNet'ten S M S'ler aldım ve planlı kesintiler dahilinde herhangi bir sorun yaşamadan kullanmaya devam ettim. Bu yüzden kesintisiz internet konusunda benden yüksek puan aldığını söyleyebilirim ve geldik hız tarafına. Ben TürkNet'e ilk geçtiğim zamanlarda yüz megabit'e sekiz megabit bir internet kullanıyordum. yetmiş beş yüz megabit arasıydı yanlış hatırlamıyorsam, çünkü üç dört sene geçti. sekiz megabitte upload alıyordum ve kullandığım sürede vaat edilen indirme ve yükleme değerlerine yakın değerler alıyordum. Daha sonrasında adresime Gigafiber geldi ve Gigafiber geldiğinde de aradan iki yüz sene geçmesine rağmen hala dokuz yüze dokuz yüz, dokuz yüz elliye dokuz yüz elli gibi yüksek değerlerde internet almaya devam ediyorum. Bu yüzden hız konusunda da benden yüksek bir not aldı. Burada yalnızca benim notum değil, speed test verilerine göre ortalama altmış altı nokta elli yedi megabit indirme hızı ve on üç M S gecikme süresiyle TurkNet uzun süredir lider durumda. Burada bir avantajdan daha bahsetmek istiyorum. Sabit fiyat garantisi. Eğer sürekli kısa zamanda faturaların yükselmesinden yorulduysanız sabit fiyat garantisiyle beraber on iki ay boyunca taksit taksit aynı fiyatı ödeyebiliyorsunuz. Bu da yine yıl ortalarında gelen zamların önüne geçebilmek için önemli. Bunun dışında otuz gün içerisinde beğenmezseniz iade veya başka bir operatörden geçtiğinizde cayma bedelinin bir kısmını karşılama gibi kampanyaları da bulunuyor. Açıklamalar kısmında sizlere bir link bırakacağım ve o link üzerinden TürkNet'in diğer tüm kampanyalarına da ulaşabilirsiniz. Evet, bir videomuzun daha yavaş yavaş sonuna geliyoruz. İnternetinizin kritik bir durumda kesildiği bir zaman var mı? Yorumlarda bizlerle paylaşın. Eğer siz de TürkNet'in taahhütsüz, cayma bedelsiz internetinden faydalanmak isterseniz de yine açıklamalar kısmında sizlere bir link bıraktım. Oradan göz atabilirsiniz. Siz bu videoyu nasıl buldunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.